Merhabalar, bugün yurt dışına ürün göndermekle ilgili tüm merak edilenleri Kargonomi Genel Müdürü Ersin Ekinci ile beraber cevaplamaya çalışacağız. Biraz yurt dışı kargo gönderi maliyetlerine de girebiliriz. Burada ilk sormak istediğim şey, ambalajlamada nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
E, doğru, haklısınız. Maliyet kalemlerinin aslında en başında neredeyse, yani ürünün baz maliyetinden sonra e, en yüksek maliyetli şey lojistik, kargo maliyeti. E, bu noktada da aslında gözden kaçan bir başka unsur var ki ürünün yurt dışındaki nihai tüketiciye varırken hasarlanmış ya da e, kırılmış olması gibi sorunları var. E, bunun da önüne geçmenin aslında en doğru yolu, e, özellikle kırılacak kategorideki hassas ürünlerin e, ambalajlanmadan önce, e, paketlenmeden önce mutlaka üç dört santim gibi e, bir payla darbe emici ambalaj malzemeleriyle ambalaj edip ondan sonra kutulanması ve e, bu kutulamayı yapar, yaptıktan sonra da nihai ölçülerinin mutlaka e, kendi sistemlerine girip oradan takip etmeleri gerekiyor. E, özellikle ticaret pazarında, e-ihracat pazarında gönderilerin çok önemli bir kısmı dünyanın en pahalı taşımacılık yöntemi olan hava yoluyla gidiyor. E, bu hava yolunda da ürünün kapladığı yer ve fiziki ağırlığı çok önemli. E, dolayısıyla müşterilerimizin şunu yapması lazım. E, santimetre cinsinden en boyu yüksekliğini birbiriyle çarpıp beş bin sabitine böldüklerinde bu ortaya çıkan rakam aynı zamanda o kargonun faturalanması için e, kabul edilecek faturalama ağırlığı. Dolayısıyla örneğin kırk elli altmış ölçülerinde santimetre, kırk elli altmış santimetre ölçülerinde bir kolinin e, hacimsel ağırlığı kırk elli altmışın birbiriyle çarpılıp beş bine bölünmesiyle ortaya çıkıyor ve yirmi dört çıkıyor. Dolayısıyla bu şu anlama geliyor. E, bu kolinin içine yirmi dört kilodan daha ağır bir e, malzeme konulursa o ağırlıktan gidecek, daha hafif malzeme konulursa mutlaka yirmi dört kilodan faturalanacak. Dolayısıyla e, kargo maliyetlerini de bu açıdan değerlendirebilirler.
Teşekkür ederiz.